Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Radermachera Sinica, Türkçe adıyla Çin kuklası veya zümrüt bitkisi olarak da geçiyor. Kahve çiçeği olarak da biliniyor arkadaşlar. Bir sürü ismi var. Hepsini tek tek saymayacağım. Bugün bu bitkinin bakımından ve üretiminden bahsedeceğim arkadaşlar. Türkiye'de genelde YouTube'da çok video görmedim. Yani Türkiye'den görmedim. Yabancı ülkelerde olsa da bakımını ve üretimini çekmek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi bizimki kocaman oldu. Ana vatanı Çin ve Tayvan'ın subtropikal dağları arkadaşlar. Diğer tropik, subtropik Asya'da da vahşi olarak bulunan bir bitki arkadaşlar. Bizde de aşağı yukarı 3-4 yıldır bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir ürettik. Biz bunları kendimiz ürettik arkadaşlar. Bizim aldığımız bitki de zaten ilk aldığımızda şu kadar falan bir şeydi arkadaşlar aşağı yukarı. Hatta bundan daha bile küçüktü. Daha sonra 3 yılda şöyle gördüğünüz gibi şu hale geldiler. Hatta arka bahçemizde de bir tane var. O hepsinden daha da büyük ancak o uzak olduğu için onu gösteremeyeceğim. Daha sonra kısmet olursa, eğer çiçek falan da açarsa onu da çeker gösteririm arkadaşlar. Her neyse, çok uzatmadan bakımına geçelim hemen. Bakımı çok zor olan bir bitki değil arkadaşlar. Genelde bulunduğu ortama kolayca uyabilen bir bitki. Yarı gölgeli ve bol aydınlık yerleri seviyor. Güneşli alanları pek sevdiği söylenemez. Dediğim gibi yarı gölgeli ve bol aydınlık olan yerlerde bakabilirsiniz. Gölgeye tolereli bir bitki ama gölgeli alanda boyu çok daha uzun olabilir. O yüzden yarı gölgeli bir alanda bakmanız daha iyi olur. Subtropikal ve tropikal ülkelere ait bir bitki olduğundan soğuğa çok fazla dayanıklı bir bitki değil. Ancak koruyarak -4 dereceye kadar dayandırabilirsiniz arkadaşlar. Bizimkiler dediğim gibi 3 yıldır yetiştiriyoruz biz bunları. Biz evde yetiştirmiyoruz, bahçede yetiştiriyoruz. Ve dediğim gibi korumayla -4 dereceleri atlattırabilirsiniz. Zaten Akdeniz iklimine uyumlu bir bitki. Şöyle gördüğünüz gibi üretiminden de birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Boyu 30 metreye kadar büyüyebiliyor arkadaşlar. Ancak bunlar büyük ihtimalle zaten 30 metreye kadar büyüyeceğini düşünmüyorum. Büyüyebilir çünkü bizim arka bahçedeki bitki inanılmaz hızlı büyüyor. Bunlar da o şekilde zaten.
Çok sevdiler burayı. Nemli ve yağmurlu alanları çok seviyorlar. Suyu çok seviyorlar. Suyunu kesinlikle eksik etmemelisiniz. Tabii suyunu eksik etmemelisiniz derken çok suya da boğmayın. Yoksa çürüme yapabilir. Ancak suyu çok sevdiği için suyunu dengeli bir şekilde vermeye çalışın. Tabii kışın azaltmalısınız. Çünkü çürüme yapabilir. Yazın bol bol vermeniz gerekiyor suyunu. Soğuklarda belli dönemlerde yapraklarını dökebilir bu bitki. Ancak genelde her dem yeşil. İç mekanda da bakabiliyorsunuz. Dediğim gibi iç mekanda da bol aydınlık bir ortamda bakabilirsiniz bu bitkiyi. Dediğim gibi hani bulunduğu ortama kolayca uyabilen bir bitki. Çok sıkıntı çekmiyor. Yetiştirmesi zor değil. Mümkün olduğunca bitkiye dokunmayın arkadaşlar. Dokunmayın derken yani gelip geçilince çarpılacak bir yerde olmasın. Çünkü bitki çok dokunulmaktan hoşlanmıyor. Ama tabii bu onun için bir sorun etmiyor. Yapraklarını döküp sürekli yaprak verdiği için bir sıkıntı oluşturmuyor. Ancak dediğim gibi siz çok çarpılacak bir yere koymazsanız daha iyi olur. Genelde ilkbahar aylarında başlıyor. İlkbahar başlarında başlıyor çiçek açmaya ve yaz başlarına kadar sürüyor. Çiçek açması gece oluyor arkadaşlar ve çok güzel kokulu çiçekleri var. Karanfil kokulu çiçekleri var. Bizimkiler daha henüz açmadı. Bu sene baharda açacak gibi gözüküyor. İnşallah açarlar, bizi yanıltmazlar. Açarlarsa dediğim gibi tekrar çekeceğim videosunu. Çiçekleri kocaman oluyor arkadaşlar. Biraz acem borusunun çiçeklerini anımsatıyor. Ayrıca sigara ağacı çiçeklerine de benziyor. 12 santime kadar uzayabiliyor çiçekleri. Dediğim gibi hoş kokulu çiçekleri var. Genelde gece açıyor ve sabah güneşin doğmasına veya güneş doğasaya kadar çiçekleri duruyor. Yani bir günlük çiçekleri var. Sonra dökülüyor arkadaşlar. Yaz başına kadar da açabiliyor. Dediğim gibi 30 metreye kadar büyüyebilse de buralarda bu kadar büyüyeceğini düşünmüyorum ve genelde bu satılanlar arkadaşlar kültür oluyor. Yani 3 metreye kadar büyüyorlar bazı kültürleri. Bizimkiler o kültürden mi değil mi bilmiyorum. Ancak daha çok o kültürden değilmiş gibi duruyorlar. Çünkü boyları çok uzuyor arkadaşlar. Genelde büyümesi ortalama diyebiliyorum ancak bizimkiler çok hızlı gelişiyor. O konuda gayet güzeller. Üretiminden de hemen bahsedelim.
Üretimini yavrularını ayırarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz zaten o şekilde ürettik. Şöyle dipten yavrular veriyorlar. Şöyle diplerinden, böyle köklerinden yavrular veriyorlar. Daha sonra onları ayırıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi biz bunları kendimiz ayırarak ürettik. Şu an sanırım bizde 5 bitki var arkadaşlar. Biz bunların hepsini kendimiz ürettik. Tohumla da üretilebiliyor. Tohum verirse siz de deneyebilirsiniz. Eğer bizde de verirse biz de deneriz. Tohumları çok uzun oluyor arkadaşlar. Neredeyse 1 metreye kadar uzayabiliyor. Uzun fasulye şeklinde. Bundan dolayı yılan bitkisi de deniyor buna arkadaşlar. 80 santim gibi bir şey uzunluğa sahip olabiliyor tohumları. Şundan da bahsetmek istiyorum. Çelikle üretilip üretilmediğini bilmiyorum arkadaşlar. Ayrıca hava daldırmayla da üretilip üretilmediğini bilmiyorum. Hakkında çok fazla yani üretim konusunda çok fazla bilgim yok. Ancak dediğim gibi böyle ayırmayla veya tohumla üretebiliyorsunuz. Çelikle falan da denemedim. Bu şekilde kolayca üretebildiğimiz için. Eğer siz denemek isterseniz deneyebilirsiniz tabii ki. Yenilebilen bir bitki olduğu söyleniyor arkadaşlar. Genelde acem borusu ailesinde çok fazla zehirli bitki yok. Acem borusuyla da akraba bu arada. Bunun da zehirli olmadığı söyleniyor ve yapraklarının yendiği söyleniyor. Genç yapraklarının. Tadının kerevize benzediği söyleniyor. Ancak bu kanıtlanmış bir şey değil arkadaşlar. O yüzden siz kesinlikle yemeye kalkmayın. Ben de zaten tadına bakmadım. Dediğim gibi kanıtlı olmadığı için zehirli olmasa da denemeyi düşünmedim. O yüzden bu uyarıyı da yapmak istiyorum. Bilmediğiniz, kanıtlı olmayan şeyleri yemeyin arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.